Ben Mehmet Ali Zarifoğlu, e, Kahramanmaraş Kent Orkestrası'nın kurucu üyelerinden biriyim. E, Ekibimiz çok taze Kahramanmaraş'ta ve başarılı gençlerden oluşuyor. Ekibin içerisinde birçok gelecek vadeden insan var ki e, grubumuz içinde de yüksek lisans öğrencileri, makalesi yayınlanmış insanlar bulunmakta. Ve müzikal anlamda daha ileriye dönük çalışmalar yapabilecek insanlardan oluşuyor aslında. E, Kahramanmaraş'ın genç neferleriyiz biz bu konuda. E, biz kendimizi gösterelim istedik. E, bir konser programı düzenlemek istedik ve belediyemiz sağ olsun bize bu konuda desteklerini sundu. E, salonu bize verdi, reklamımızı yaptı. Çok teşekkür ediyoruz bütün emeği geçen herkese. E, biz de bir Türk Halk Müziği konseri düzenlemek istedik. E, ve bu konserde e, Kahramanmaraş halkına Türk halk müziğinden, farklı yörelerden türküler seslendireceğiz. Farklı solistlerle, altı kişi e, solistlik yapacak bu konserde. E, daha sonrasında e, devamlılığını sağlamak amacıyla Allah izin verirse konserlerimize devam edeceğiz. Halkın desteğini bekliyoruz. Bu imkanları bize sağlayan Kahramanmaraş Büyükşehir Belediyesi'ne ayrıca çok teşekkür ediyoruz.
Bitlis'te beş minare, beri gel oğlan beri gel. Yüreğim dolu yâre, beri gel oğlan beri gel. Sözü ceylan, özü ceylan, sözü ceylan ay balam, ben sana heyran. Kalenin dibinde üç ağaç incir, elimde kelepçe, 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 boynumda zincir.